Örgücü Teyze kanalına hoş geldiniz. Hanımlar, modele başlamadan önce sizlerden rica ediyorum. Instagram sayfamda da yazıyorum. Ne olur abone olun. Abone olmayanları abone ettirin ve videolarımı açtırın. 5 yıllık emeğin hatırı için. Biliyorsunuz kanalımı çaldılar. O yüzden sizlerden destek istiyorum. Desteklerinize ihtiyacım var. Ne olur destek edin. Şimdi teyzeniz hemen modele başlayacak. Modelimiz bu. Şu ortadan başlıyoruz. Şimdi teyzeniz gösterecek. 6 parça yapıyoruz. 4 fıstığa kadar. Ondan sonra da teker teker üstlerini şu parçalarımızı yapıyoruz. Ondan sonra da 2 sıra etrafını gidiyoruz. Sonra da kenarını işliyoruz. Şimdi şöyle teyzeniz bir göstersin. Model güzel. Yani kullanacağınız bir model değil bu. Sadece hediye verip çeyizlere koyacağınız bir model. Ama çok kolay. Yani çok güzel diyemem. Güzel, fena değil. Tam çeyizlik. Hediye vereceğiniz model. Şimdi hemen teyzeniz ipini alsın. Modelini şöyle bir koysun. Uğur meleğimin hediyesini getirsin, şuraya koysun. Bismillahirrahmanirrahim diyerek Allah şükürler olsun ya Rabbim. İpimizi çevirdik. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane zincir çekerek ilk yuvamızı başladık. 1, 2. Hemen yuvamızın içine. 1, 2. Hemen yuvamızın içine 2 zincir çekerek 6 tane yuva yapacağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6'yı da şuraya bağlayalım. 1, 2, 3. Tığımızın üstüne attık. Yuvamızın içine 3 kereyle aynı yere, 3 kereyle aynı yere. 1, 2, 3, 4. Onun yanına hiç zincir çekmeden öbür yuvamıza gene aynısı 3 tane yapacağız. Teyzeniz tamamlasın. Bakın 3 kereyle de çekeceksiniz. Teyzeniz tamamlasın, tekrar sizlerle beraber.
Şimdi böyle 6 tane yaptık. Bakın 2, 4, 6. 6 yaptıktan sonra tığımızın üstüne atıyoruz. Hemen ilk yuvamıza bir tane fıstık yapıp kapatıyoruz. 1, 2 zincir çekerek şöyle tutuyoruz. Bakın. Şuradan şu yuvamıza bakın şöyle bir tane fıstığımızı yapıp kapatıyoruz. 2 zincir çekiyoruz. Arkadan getiriyoruz. Bakın şurada yuvamız var. Buradan yuvamızda bir tane fıstık yapıyoruz. Gene 2 tane zincir şöyle getiriyoruz. Zaten yuvamız hazır burada. 6'yı tamamlayalım. Şimdi 6'yı tamamladık. Bakın 2 tane zincirimizi çektik. Hemen şuraya bağlantımızı yaptık. İlk fıstığımızın üstüne. Geri buradan fıstığımızı yapıyoruz. Kapatıyoruz. Bir zincir. Onun üstüne bir tane fıstık aynı yere kapattık. Bir, iki tane zincir bakın. Burada fıstığımız var. Şurada. Bakın şöyle. Onun üstüne aynısı. Fıstığımızı yaptık, kapattık. Onun üstüne Allah şükürler olsun. Hamdolsun bu günlerimize ya Rabbi. Aynı yere kapatıyoruz. İki tane zincir. Bakın burada fıstığımız var. Şöyle teyzeniz göstersin. Bundan hariç bunu zaten parmağınızı koyun şöyle tutun. Şimdi altısını da yaptık. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6. 2 tane zincirimizi çektik. Şuraya bağlantımızı yapıyoruz. Geri buradan fıstığımızı yaparak kapattık. Onun üstüne bir fıstık, hemen yanına bir de şuraya bakın şöyle üçünü beraber kapattık. Bir zincir. Tabi artık her sırada bir tane arttıracaksınız. Hemen şuraya Kapattık. Şimdi şöyle göstereyim. Bakın tekli fıstık yaptık. Üstüne bir fıstık oldu. Şimdi ikili fıstık oldu. İki zincir çektik. Öbür yuvamıza. Allah şükürler olsun. Hamdolsun bugünümüze. Kapattık. Onun üstüne bir tane fıstık aynı yere. Bir de şuraya. Üçünü beraber kapattık. Bir zincir, bir tane fıstık, ikisini beraber kapattık. Bakın gittikçe böyle artıyoruz. Şimdi üçüncü fıstığımızı da tamamladık. Bakın 1, 2, 3. Şuraya iki zincirimizi çekip şuraya bağlantımızı yapıyoruz. Bir tane zincir çekelim. Geri buradan devam ediyoruz. 4 fıstık olana kadar. Şimdi 3 fıstıktayız. Onun üstüne bir fıstık yaptık. Bakın. Aynı yere bir de şuraya. Hamdolsun ya Rabbi bugünlerimize. 3 tane var. Geri kapatıyoruz. Geri fıstığımızı yapıyoruz. Bir de buraya. Bir de şuraya. Zaten yerleri belli. Dememe gerek yok. Gene bir tane zincir hızlıca teyzeniz yapsın. Zaten son sıramız. 4 fıstık olana kadar yapıyoruz. Kapattık. Bakın şimdi 1, 2, 3. Bir fıstık daha yapıyoruz. Aynı yere ikisini beraber kapatıyoruz. 2 tane zincir, bakın 1, 2, 3, 4. 2 tane zincir çekiyoruz. Öbür parçamıza. Aynı demin yaptığım gibi yapacağız. Hep beraber, sizlerle beraber. Geri aynı yere. Siz 3 veya 4 batırın. Şimdi teyzeniz model gösterdiği için bazen 2, bazen 3 yapıyor. Siz teyzenize bakmayın. Teyzeniz tamamlasın, siz de tamamlayın, tekrar beraber. Şimdi teyzeniz tamamladı. Şimdi şuraya bir bağlantısını yapayım ve kopartayım. Şöyle bir göstereyim uzaktan.
Bakın 6 tane zincir çektik. 6 yuva yaptık. 6 tane de yaprak yaptık. Bakın şöyle 6 tane de yaprak. Altının arasına tekli fıstık yaptık. Ondan sonra bir fıstık, 2 fıstık, 3 fıstık, 4 fıstıktan bitirdik. Bakın böyle. Bittikten sonra beyaz ipimizi koparttık. Ben burada bu yapraklarımı 2, 4, 6, 8 yaprak, 8 sıra yapmışım. Bence siz 6 sıra yapın. Çünkü 8 sıra çok büyük. Herhangi sevdiğiniz bir rengi alıyorsunuz. Buradan bağlantımızı yapıyoruz. Bakın. İlk yuvamızda 2, 4 bağlantımızı yaptık. Bir tane fıstık. Onun üstüne bir fıstık. Şuraya. Bakın şöyle. Ama çok kolay bir model. Ha, kullar dediğim gibi kullanışlı değil. Sadece çeyizlere koyun. Hediye verin. Onun için güzel. Ama bunu kullanalım. Hiç kullanışlı değil. Teyzeniz neyse doğrusunu doğrusunu söyler. Şimdi böyle kapatıyoruz. Bakın. Dediğim gibi ben 8 sıra yaptım. Bence siz 6 sıra yapın. 8 sıra çok büyük olmuş. Allah şükürler olsun. Hamdolsun bu günlerimize. Bak, bir de şuraya kapatıyorsunuz. Şimdi 1, 2, 3, 4 dönüyorsunuz. Döndükten sonra bir tane fıstık kapatıyorsunuz. Onun üstüne bir fıstık, bir de şuraya. Şimdi ben bir şey sizlerle paylaşmak istiyorum. Ben videoları, yani başkalarının videolarını seyrederdim. Hep şöyle süslü bir tığ, süslü bir makas, bir şeyler vardı masalarında. Ha, özeniyor muydum? Gerçekten derdim ki benim de acaba bir süslüm olur da böyle masamın üstüne koyar mıyım diye özenirdim. O da benim şans meleğim, örgü hayatım. O bana dünyanın en güzel hediyesini gönderdi. Bu süslü tığım onun hediyesi. Bunu da yapmış ve göndermiş. Teyzeniz sağlığı olduğu sürece, sizlerle beraber olduğu sürece o süslü tığıyla süslü teyzesini hep masasında duracak. Ben de diyordum ki nerede yapıyorlar? Yani ben hiç görmedim. Ne yalan söyleyeyim. Allah ondan razı olsun.
Allah hayırlı kapılar açtırsın. Öyle güzel yerlere gelsin ki. Desin ki teyzemin duası desin. Bakın bu arada 2 sıra yaptık. Geri dönüyoruz. Teyzeniz 6 sıra yapsın, tekrar sizlerle. Şimdi şöyle teyzeniz 6 sıra yaptı. Bakın 2, 4, 2, 4, 5 yapmışım. Gerçekten bunu içtenlikle söylüyorum. Gençliğinizin kıymetini bilin. Bak yaşlılık böyle bir şey. 6 sıra zannettim, 5 sıra yapmışım. Bu sıramı da tamamlayayım, tekrar sizlerleyim. Şimdi 6 sıramızı tamamladık. 2, 4, 6. Allah şükürler olsun ya Rabbi. Çok şükür ya Rabbi. Bakın ondan sonra istediğiniz değişik renklerle yapabilirsiniz. Mesela teyzeniz her artan ipten yapmış. Şimdilik model göstereceğim için bakın öbür parçamızdan başladık. Şimdi aynısı demin yaptığımızın şu parçamızın aynısını yapacağız. 6 fıstık yapın. Teyzeniz öbürü 8 yapmış. Büyük geldi. Şimdi teyzeniz onu da bitirdi bakın. 2, 4, 6. 2, 4, 6. Ve 6 parça böyle yapacaksınız. Tabi teyzeniz yapmıyor. Çünkü vallahi yoruldum. Şimdi beyaz ipinizi alırsınız. Şöyle beyaz ipimizi alalım. Herhangi bir yerinden, diyelim ki şuradan. Şuradan başlayalım. Bağlantımızı yapıyoruz. Kapattık. Onun üstüne bir tane fıstık, bakın. Tam köşeye. Önemli olan yerleri teyzeniz göstersin. Gerisi zaten siz tamamlarsınız. Şimdi tam köşeden yaptık. Onun üstüne bir tane fıstık yapıyorsunuz. Onu kapatıyorsunuz. Onun üstüne bir fıstık daha. Şöyle göstereyim bakın. Geri aynı yere köşeye bir tane kutucuğunuzu yapıyorsunuz. Şöyle bir tane kutunuzu yapıyorsunuz. Geri buradan devam ediyorsunuz. Düze düz.
Vallahi hiç bilmeyen kişi de bilir çünkü çok kolay. Bakın fıstığınızı yapıyorsunuz öbür yerine. Şimdi tam köşeye geldik. Bakın tam köşesine geldik. 2, 4 tane fıstığımız var burada. Kapattık. Bakın şöyle. Uzaktan göstersin teyzeniz. 2, 4. Şimdi gene burada bir tane kutucuk yapacağız. Kapattık. Onun üstüne bir tane fıstık. Bakın şöyle aynı yere bir tane kutucuğumuzu yaptık. Ve devam ediyoruz. Aşağı kadar gideceğiz böyle. Şöyle aşağı kadar teyzeniz gitsin. Aşağıdakini de göstereyim. Bak şöyle. Şimdi aşağı geldik. Bakın aşağıda iki fıstığımız var. 1, 2. Bir tane fıstığımızı yaptık. Bakın bir de şuraya bir tane fıstığımızı yapıyoruz. Ortasına değil, şu karşıya. Şöyle göstereyim bakın. Burada bir fıstık var, burada bir fıstık var. Oradan da fıstığımızı yapıyoruz. Üçünü beraber kapattık. Şöyle. Geri buradan devam ediyoruz. Düze düz gidiyoruz. Ta ki o köşeye geldiğimiz zaman orada gene kutumuzu yapıyoruz. Şöyle düze düz devam ediyoruz. Bakın şöyle. Şimdi tam köşemize geldik. Bakın şöyle köşemize geldik. Burada aynı demin yaptığım gibi bir tane kutumuzu yapacağız. Bir tane yaptık, kapattık. Öbürünü kapatmadan aynı yere bakın. Aynı yere kutumuzu yapıyoruz. Ve devam ediyoruz. Etrafını böyle dönüyoruz. Yani bir sıra böyle yapıyoruz. Şu köşelerde kutularımızı yapıyoruz. Şurada. Şu ortasında zaten aynısı demin yaptığım gibi yapacağız. Ha teyzeniz iki parça yaptığı için şuraya bir bağlantısını göstersin. Şimdi diyelim ki buraya geldiniz. Teyze şurada bağlantısını göstermek için hemen ipimi bu tarafa getirdim. Bakın buraya geldiğiniz zaman buradan fıstığınızı yapıyorsunuz. Bakın bir tane de burada var. Bir de şuradan bir tane yapıyorsunuz.
Üçünü beraber kapatıyorsunuz. Şöyle üçünü beraber kapatıyorsunuz. Hiç kopartmadan iki sıra yapacağınız için geri buradan fıstığınızı yapıyorsunuz, kapatıyorsunuz. Onun üstüne bir fıstık şuraya. Geri devam ediyorsunuz. Yani demek istediğim geri devam ediyorsunuz. Zaten buraya geldiğiniz zaman aynı demin yaptığım gibi, bağlantısını yaptığım gibi öyle yapacaksınız. Allah şükürler olsun ya. Çok şükür. Şu köşeyi de göstereyim. Artık teyzeniz yeter. Şimdi şu fıstığımızın üstüne geldik. Bakın tam kutucuğumuzun üstüne geldiğiniz zaman buradan ikisini beraber bağlantısını yapıyorsunuz. Onun üstüne bir tane fıstık, onun üstüne bir fıstık, bakın. Geri aynı yere kutunuzu yapıyorsunuz. Zaten bu son sırası, iki sıra yapıyorsunuz. Böyle bakın 1 2 kutu oluyor. Geri buradan devam ediyorsunuz. Şimdi teyzeniz bence bu kadar yeter. Aynı şu köşeye geldiğiniz zaman bakın. Şu köşeye geldiğiniz zaman aynı kutunuzu yapıyorsunuz. Orayı da göstersin teyzeniz. Şimdi tam köşeye geldim. Orayı da göstereyim. Bakın tam kutucuğumuzun üstüne geldim. Aslında dörtlü daha güzelmiş. Altılı. Ben sekizli yaptım. Çok büyük geldi. Bakın burayı bağlantısını yaptık. Buradan fıstığımızı yapıyoruz. Kapatıyoruz. Onun üstüne bir tane fıstık ve aynı yere. Bakın. İkisini beraber kapatıyorsunuz ve devam ediyorsunuz. Bakın şöyle. 2, 4, 6, 8 oluyor. Bakın ama dörtlü bence daha güzel oldu. Şimdi teyzeniz şunu bir bıraksın. Allah şükürler olsun ya Rabbim. Çok şükür ya Rabbim bugünümüze. Buradan 6 zincir, 6 tane yaprak yaptık. Aralarına birer fıstık yaptık. Birer fıstıktan sonra şöyle arttırdık. Bakın 1, 2, 3, 4. 4 bittikten sonra teke teke parçalarını yaptım. 2, 4, 6, 8. Dediğim gibi 8 yaptım ama siz 6 yapın.
6 parça böyle bittikten sonra etrafını yapıyorsunuz. Etraf kenarını böyle işliyorsunuz. O bittikte bakın şu ortasını da görüyorsunuz. Böyle bittikten sonra şu kenarını siz nasıl işlerseniz, teyzeniz bir tane bir göstersin. Sade bir tanesini göstereyim. Şöyle ipimi alayım. Dedim ben bir tane yaptım bu arada. Şimdi bir tane fıstık yaptım. Kapattım. Bağlantısını yaptım. 2 tane zincir veya 3 tane zincir. Öbür yuvama gene aynı bir fıstık yaptım. 2 zincir, 3 zincir. Kenarını ben böyle işledim. Siz nasıl işlerseniz öyle yapın. Bir de şu çiçeğimizin kenarını teyzeniz şunu bir alsın. Bir de onu göstersin. Onun kenarını zaten bir fıstık yapıyorsunuz ortasına. Kenarında şuradan şöyle bağlantısını yaptım. 1, 2, 3, 4. 4 tane zincir çekip şu kenarına. 1, 2, 3, 4. Bir de şu kenarına. Ben kenarda böyle işledim. Siz isterseniz işleyin, isterseniz hiç işlemeyin. Böyle tamamladım. Yani kenarını böyle yaptım. Şöyle. Şu ortası, şurası. Siz nasıl yaparsanız öyle yapın. Dediğim gibi 6 zincir, 6 yuva derken böyle başlayın. Ben 8'er fıstık yaptım. Siz 6 yapın. Model dediğim gibi çok kullanışlı değil ama hediye vereceğiniz kadar güzel. Hanımlar, bugünlük de teyzenizden bu kadar. Ama siz teyzenizi unuttunuz. Gerçekten unuttunuz. Ne yorum yazıyorsunuz, ne videolarını açıyorsunuz. Sizden ricam teyzenize destek çıkın. Teyzenizin kanalına abone olun. Abone olmayanlara abone ettirin. Hepinizi Rabbime emanet ediyorum. Teyzenizi unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.